Ya şehrimizin aslında dört bir tarafında böyle gerek bakanlığımızın gerek bizlerin e, yapmış olduğu çalışmalar var. Bunlar e, günün sonunda İnegöl'ümüzün, vatandaşımızın e, huzur bulduğu, işte e, oturup dinlendiği, hatıralarını biriktirdiği güzel e, nefes alanları olarak e, yaşıyor olacak. Mesudiye tarafından geliyor, mezarlık tarafından geliyor. Şu an gördüğümüz alan bu daha yapılmamış alan. Şurası arkadaşlar Kanal İnegöl'ün şu andaki mevcut yeri. Devam eden yer. Burası yaklaşık olarak sekiz yüz elli metrelik bir hat. Şimdi buradan sonra karayolumuz geliyor. Karayolundan sonra başlayacak alan, alan yaklaşık iki nokta üç kilometre diyebilirim çevre yoluna kadar. Buradan bakın şu gelen dere hattı. Bu dere hattı U kesit haline dönüştürülerek inşallah Eylül ayın sonunda veya Ekim'in başında ihale ediliyor. Şu gördüğünüz köprüler, geçiş köprüleri tamamı yenileniyor. Dört tane köprü var burada arkadaşlar. Hem genişletiliyor köprüler hem de e, yol akslarına göre ayarlanıyor. Oradan güvenli geçişler sağlanıyor olacak. Yine bu şey yanlarında e, ne diyelim ağaç alanlarının yan kısımlarında vesaire buralarda da rekreatif yürüyüş alanları, bisiklet yolları yapılarak burası, bu bölge yine çevre yoluna doğru gelen bölge. Bakın böyle geliyoruz. Son köprüyü geçtik. Bu da çok dar bir köprü mesela. Bu da genişletilecek. Geleceğiz. Çevre yoluna geldik. Burada finali yapacağız. Burada da yine spor yapıları vesaire de olacak içerisinde. Buradan arkadaşlar bir dokuz yüz metre yapılacak bu tarafa doğru. Tamam mı? Buradan bir dokuz yüz metresi var. Kanal e, ıslahı yapılacak. Bir de o ileriye doğru git şimdi gene. Git git git. Ha, burada kal. Buradan da iki nokta üç kilometre gibi diyebilirim. E, çevre yoluna kadar dayanacak. Köprüleri de dahil olmak üzere yaklaşık altı yüz milyonluk iş ihaleye çıkartılmak üzere. E, şey e, çalışıyor. D S İ Müdürlüğümüz çalışıyor. Ve Allah izin verirse bu da İnegöl'ün yine nabzet projelerinden bir tanesi olacak. Hem buradaki e, geçiş akslarını daha e, sorunsuz hale getireceğiz. Yani orada e, akan trafiğin de karşılıklı geçiş yapamadığı alanları var. Onları da sağlayacağız gene. Diğer alanlarda da yine kullanım alanları olarak kullanılıyor olacak. Bunu da inşallah nasip olursa dediğim gibi Eylül'ün sonu, bu ayın sonu ya da Ekim'in başı gibi D S İ Müdürlüğümüz şeye çıkartacak.